Arkadaşlar merhaba. Bu videoda artık yeni bir seriye başlıyoruz. İçeriğimiz şu şekilde olacak. Arduino ile ilgili temel bilgileri vereceğiz. Ayrıca programlama bilgisini de Arduino ile birlikte yürütmeye çalışacağız. Bu sayede de yeni başlayanlar için güzel bir rehber olacak. Başlamadan belirtmek istediğim iki konu var. Birinci konu şu arkadaşlar. Bu seride hedeflediğim amaç gerekli temel bilgileri vermek olacaktır. Çok ayrıntıya girip videoların süresini gereksiz yere uzatmamaya çalışacağım. Temel ve gerekli seviyedeki bilgileri size verip biraz da sizin araştırmalarınız ve gayretleriniz ile ilerlemeye çalışacağız. Uzun bir seri olmayacak çünkü amacım Arduino'yu yeni başlayanları bu platform ile çalıştırmak. Zaten Arduino'ya böyle serilerle öğrenilmez, proje yapıla yapıla öğrenilir. O yüzden bizim kanalda da bolca proje olduğu için Arduino'ya yeni başlayanları bir tanıştırmak istiyorum. Yavaş yavaş programlama bilgisiyle birlikte biraz bilgi verip daha sonra zaten ilerlemek isteyen arkadaşlar proje yaparak ilerleyecekler. İkinci konu ise bu seriyi çekerken kafama göre ilerlemeyeceğim. Bir planlama ve müfredat olacak. Bu müfredatta Sencer Altun'un yazmış olduğu bir kitabın PDF'ini kullanarak ayarlayacağım. Oradaki müfredatla çok benzer olacak. Ancak ben birkaç değişiklik yapacağım. Ayrıca buradan da kendisine çok teşekkür ediyorum, bu konuda yardımcı olduğu için. Şimdi yaptığım düzenleme ve planlamayı size hemen göstereyim. Sonra da başlayalım. Şöyle birkaç bölümlük bir planlama yaptım. Bunun büyük ihtimalle devamı olur. Belki değişiklikler de olabilir. İlk bölümde, yani birinci bölümde temel bilgileri vereceğiz. Temel elektronik bilgisi, direnç okuma, potansiyometre, buzzer led nedir, ohm kanunu nedir? Sonra Arduino'ya bir giriş yapacağız. Arduino'yla da kısa bir led yakıp söndürme projesiyle bu videoyu bitireceğiz. Devam eden bölümlerde ise yine daha çok programlama bilgisi ağırlıklı olacak. Genel olarak bu şekilde ilerleyeceğiz. Şimdi hemen başlayalım. Temel elektronik bilgisiyle başlıyoruz. Dirençler hakkında bilgi vermek istiyorum. Direnç nedir? Direnç elektrik akımına karşı gösterilen zorluk olarak düşünebilirsiniz. Geçen akımla direnç değeri ters orantılıdır. Bu dirençleri devremizde kullanabilmek için değerlerini okumamız gerekiyor. Bu değerleri de şöyle bir tablo var. Buradan okuyoruz. Dirençlerin üzerinde çizili olan her rengin bir sayısal değeri var. O sayısal değere göre değer okunuyor. Üstteki örneği hemen yapalım. Dirençlerin son çizgisi toleransını belirtir. Yani fabrika çıkışı olduğu için tam değeri vermediği için yüzdelik olarak toleransını gösterir. Yeşil renk tablomuzda 5 olarak gösterilmiş. Mavi renk ise 6, sarı renk ise 4. Yani bizim buradan anlayacağımız şey, direncimiz 560'lı bir şeyle başlıyor. Neden 560 ile başlıyor? İlk iki rengimiz direncimizin değerinin rakamlarını oluşturuyor. Ondan sonraki rengimiz ise onluk olarak çarpanını gösteriyor. Yani 10 üzeri 1 mi, 2 mi, 3 mü, 4 mü onu gösteriyor. Sarı 4 olduğu için 56 çarpı 10 üzeri 4 oluyor. Yani 560 kilo ohm oluyor. Sonunda da altın renkli bir toleransımız olduğu için %5'lik bir fark oluyor. Yani 560 kilo ohm'un %5 üstünde olabilir ya da %5 altında olabilir.
Direnç okuma da bu şekilde oldukça basit. Zaten okudukça, yaptıkça siz de alışacaksınız buna. Normalde böyle bir dirençlerimiz var. Bir de potansiyometre dediğimiz dirençlerimiz var. Ayarlı direnç olarak düşünebilirsiniz. İçindeki karbon bantlar sayesinde buradaki vidayı çevirdiğiniz zaman direncin değeri değişiyor. Bir diğer elemanımız ise buzzer. Küçük bir zil olarak düşünebilirsiniz. Sesli geri bildirim için olmazsa olmazlarımızdan. Diğer elemanımız ise LED. Projelerde çok fazla kullanılan bir elemanımız. Işıklı geri bildirim için kullanıyoruz. Üzerinden akım geçtiği zaman çeşitli renklerde ışık yayıyorlar. Farklı renklerde ledlerimiz mevcut. Her rengin kendine has da bir çalışma akım değeri var. Şimdi gelelim Ohm kanununa. Ohm kanunu ise aslında hepimizin ilkokul, ortaokuldan bildiği bir kanun. Vır diye bildiğimiz, yani gerilimin akım ve dirence bağlı olduğu bir kanun. Şimdi temel elektronik kısmı genel olarak bu kadardı. Temel olarak kullandığımız malzemeler bunlar. Şimdi artık Arduino'ya bir giriş yapmak istiyorum. Arduino nedir? Onunla başlamak istiyorum. Arduino açık kod kaynaklı bir mikro denetleyici kartıdır. C veya C++ bilgisiyle kolayca programlanabilen bir karttır. Hem ileri düzeyde kullanıcılara hem de yeni başlayan kullanıcılara hitap edebilen bir karttır. Robotik veya hobi elektronik projelerinizde rahatlıkla kullanabileceğiniz bir geliştirme kartı. Resimde de gördüğünüz gibi üzerinde 14 tane dijital giriş ve çıkış pini var. 6 tane ise analog pini var. Hem USB ile hem 9 voltluk bir pille besleme yapabiliyorsunuz. Genel olarak bu şekildeydi. Atmel firmasının Atmega 328 mikrokontrolcüsü bulunuyor. Şimdi Arduino bilgisayarımıza nasıl indireceğiz ondan bahsetmek istiyorum. Google'a Arduino yazmamız yeterli. Arduino'nun kendi sitesine giriyoruz. Yukarıda software'e tıklıyoruz. Download Arduino IDE yazıyor. İşletim sistemim Windows olduğu için Windows Installer'ı tıklıyorum. Just Download diyorum ve Arduino'yu indiriyorum. Arduino'yu indirdiğiniz zaman karşınıza böyle bir ekran çıkıyor. Bu ekran üzerinde hemen bahsetmek istiyorum. Hangi bölümler ne işe yarıyor onlardan bahsetmek istiyorum. Burada gördüğünüz büyük ekran kodları yazacağımız kısım. Sol üst köşede dosya kısmı var. Dosya kısmına tıklayarak tercih ayarları, yani yazı tipi, boyutu vesaire gibi şeyleri değiştirebiliyorsunuz. Yeni Arduino dosyası açabiliyorsunuz. Başka bir Arduino dosyasını, kayıtlı Arduino dosyasını açabiliyorsunuz. Arduino'yu yüklediğiniz zaman belirli kütüphaneler yüklü geliyor. O kütüphanelerin örnekleri var. O örnekleri hazır olarak burada kullanabiliyorsunuz. Ayrıca kaydetme seçenekleri de burada mevcut. Taslak kısmında ise genelde kullandığımız bölüm kütüphane ekleme kısmı. Buradan zip dosyasından kütüphanenizi Arduino'nuza ekleyebiliyorsunuz. Veya Arduino'nun yüklü olduğu klasörün içinde Libraries kısmına gelerek de dosyayı oraya attığınız zaman o zaman da yükleme işlemini manuel olarak yapmış oluyorsunuz. Araçlar kısmına gelerek hangi Arduino kartınızı seçtiğinizi kesinlikle seçmeniz gerekiyor. Bazen Arduino Nano kullanabiliyorsunuz. Bunu buradan değiştirmeniz lazım, yoksa program yüklenmiyor. Ayrıca hangi porta yüklediğinizde burada Arduino'yu taktığınız zaman seçmeniz gerekiyor.
Ve son olarak da seri port ekranına buradan ve sağ üst köşede gördüğünüz simgeye tıklayarak ulaşabiliyorsunuz. Programımızı Arduino'ya yüklemek için şuradaki gördüğünüz ok işaretine tıklıyoruz. Programımızın hata ayıklaması için tik işaretine tıklamanız yeterli. Son olarak bahsetmek istediğim şey şu. Gördüğünüz gibi burada kodlama kısmı ikiye ayrılmış. Birincisi void setup, ikincisi void loop. Void setup kısmında genelde bir kere çalıştırmasını istediğiniz ve ayarlar olarak tabir ettiğimiz şeyleri buraya yazıyoruz. Bunu zaten ilerleyen zamanlarda göreceksiniz. Buradaki kodlar Arduino'ya yüklendikten sonra sadece bir kere çalıştırılır. Devam eden void loop kısmında ise programın sürekli bir döngü halinde çalıştırmasını istediğimiz kodları buraya yazarız. Yani asıl kod kısmımız burasıdır. Ekstra fonksiyon yazmak isteyen arkadaşlarımız ise aşağıda kendileri bir fonksiyon oluşturmaları gerekir. Ve en üstte de tanımlamaları yaparız. İşte değişkenleri tanımlarız veya kütüphaneleri ekleriz. Şimdi isterseniz bir tane örnek yapalım. LED yakıp söndürelim. Projemiz çok basit olduğu için herhangi bir kütüphaneye ihtiyacımız yok. Arduino dijital çıkışlara herhangi bir güç vereceğimiz zaman veya bir şey okuyacağımız zaman bunları belirtmemiz gerekiyor. Yani o pini output olarak mı yoksa input olarak mı kullanacağız, onu bilmemiz gerekiyor. Biz de o pini bu projemizde LED yakacağımız için, LED yakmamız için de LED'e akım göndermemiz gerektiği için o pini output olarak belirlememiz gerekiyor. İstediğiniz pini seçebilirsiniz. Ben 9 nolu dijital pin seçtim. Pin mode deyip output olarak tanımladığınız zaman o çıkışı belirtmiş oluyorsunuz. Void loop kısmında Arduino'muzda bolca kullanacağımız bir komut var. Arduino IDE programına özgü bir komut. Digital write komutu. Bu komut ile istediğiniz pine logic 1 yani high komutu, diğer bir deyişle 5 voltu veriyorsunuz ya da digital write low yani logic 0 yani 0 voltu veriyorsunuz. Bu ne demek? Bu şu demek. 9 nolu dijital pine 5 voltu veriyorum. 1 saniye bekliyorum. 1 saniye sonra o gücü tekrar kesiyorum. Yani LED'imiz yanıp sönüyor. Aralara da delay komutu ile 1 saniyelik gecikme süresi ekliyorum. Buraya 1000 yazmamın sebebi delay komutunun milisaniye cinsinden kullanılması, 1000 milisaniyenin ise 1 saniye olması. Sonuç olarak LED'imiz yanacak. 1 saniye bekleyecek. 1 saniye sonra tekrar sönecek ve tekrar 1 saniye bekleyip tekrar başa saracak. Void loop kısmında bu kodu yazdığımız için bu komut Arduino'ya güç verildiği takdirde çalışmaya devam edecek. Şimdi isterseniz projemizi yükleyelim ve test edelim.
A few moments later.
Arkadaşlar, kodumuzu yükledik. Gördüğünüz gibi LED'imiz 1 saniye aralıklarla yanıp sönüyor. Şurada bir tane direnç kullandık. Bu direnci kullanmamızın sebebi şu. LED'imiz dirençsiz de çalışabiliyor ancak LED'imizin ömrünü azalttığı için LED'imize giden akımı sınırlamak amacıyla ve ömrünü arttırmak amacıyla direnç kullanıyoruz. Oldukça basit bir projemizdi.
Farklı renklerde ledler kullanarak farklı şekilde projeler yapabilirsiniz. Projemiz genel olarak bu kadardı arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz ve videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız daha fazla kişinin faydalanması için videomuzu beğenip paylaşabilirsiniz. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.